Hadi oğlum hadi. Tut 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 tut. Kıs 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 kıs. On dakikalık dinlenme molası. Kartopları müessesemizdendir.
Höst, höst lan, höst.
Çok susadım ben ya.
Bütün suyumuz bitti. Yaşamak istiyorsak çişimizi içmeliyiz. Akşam yemeğini de sıçacağım, onu yeriz.
Gudik gudik konuşma Orhan. O kadar suyumuz vardı. Ne yaptın onları?
Ulan bak yine kilitlendiler. Johnny, Barbie, ayrılın bakayım. Aa!
Zeki, Zeki, Zeki oğlum. İyi misin Zeki?
Çabuk ağzını aç. Amonyak iyi gelir.
Ulan dingil, çocuğu arı sokmadı.
Açılın açılın, ben öğretmenim.
Hocam lütfen oğlumu iyileştirin.
Zeki, kalk çabuk tahtaya encük ağızlı. Sözlü yapacağım.
Kim? Hocam yemin ederim çalışamadım. Anneannem öldü, çalışamadım.
Yemin et, kesin bilgi mi? Allah razı olsun Gültekin hocam. Ee, siz ne arıyorsunuz kar kıyamette sokakta?
Kulaklığınız güzelmiş hocam. Hangi kızdan aldınız? <laughs>
Anam verdi anam.
Nasıl?
Vallahi Sabri Bey Nazmiye markete yolladı. Karının canı dondurma çekmiş. Ulan ben olmuşum dondurma. Şu halime bak. Hepsi bir değişik bu karı milletinin ya.
Ana, Kurtlar Vadisi'ndeymişiz. Hadi hemen kaçalım. Memati miydi o?
Çabuk çabuk atlayın. Johnny, bırak sen de makarayı.
Ya deminki olay için kusura bakma, sen öyle bir anda kendini kasınca... Ay! Tamam lan gidiyoruz, niye tırıvırı yapıyorsun?
Ulan ben ne yapacağım, evde karı dondurma bekliyor.
Bunu yapmasam gözüm açık gidiyor ha. Ha hangi film tahmin edin? Oynayalım uşakla, oynayalım uşakla. Trabzon kol bastı si, Trabzon kol bastı si.
Lan oğlum, salak oğlum.
Buldum, gırgıriye.
Kurtlarla dans. <laughs> Nasıl ama?
Gel lan buraya.
<laughs> Oha!
Tam bir gerizekalı. Ya o değil de şuradan bir yerden buz barnak mı alsak hanıma, ne yapsak?